Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte şu yeni gelen Pulsefire kürelerinden açacağım. Biliyorsunuz en son çektiğim videoda neyim var neyim yoksa harcamıştım. Mavi özlerim, RP'lerim, her şeyi harcamıştım. Yumurtalar almıştık. TFT arena görünümleri almıştık. Bayağı bir harcamalar yapmıştık. O videoyu da izlemeyen arkadaşlar kanalımdan bir önceki videoyu izleyebilirler. Şimdi hemen şu Pulsefire kürelerinden alalım. Biliyorsunuz yeni geldi bu etkinlik. Ve bakalım karlı mı değil mi, içinde neler var neler yok. Ona göre sizler de almak isteyen arkadaşlar da videodan belki faydalanabilirsiniz. Onun dışında şu karttan almak istiyorum ben, görev kartından. Bayağı bir şeyler veriyor o görev kartları. Evet. Şu kart. Şununla şunun arasındaki fark şunda, Ezreal'ın da kostümünü veriyor. Pulsefire, pardon, Lucian'ın kostümünü veriyor. Pulsefire Lucian'ı. Ve zaten bu 1350'lik kostüm. Evet, daha bile ucuza geliyor yani. Daha ekonomik oluyor. Şunu alacağım ben ya. Görevlerle işte iki tane cevher alınabiliyor. Şu diğer simgeler alınabiliyor. Sandıklar çıkıyor falan. Kürelerden biraz daha toplanıyor falan. Görevleri de yaparım yavaş yavaş. Bir de şunu alacağım ben. Evet. Hemen zaten simge galiba geldi. Yalnız birazcık oyunda mı, benim internetimde mi biraz sıkıntı var. Geç açılıyor bir şeyler. Keşke buraya artık. Sıkıntı var yani. İnşallah küreleri açarken de böyle bir sıkıntı olmaz. Bu arada hemen buraya da girmişken Umut benden bir simge istemişti arkadaşım. Simge hediye edeceğim. FPX simgesinden istemişti bir tane. Umut'cum.
Bunu olalım. Onun dışında hemen kürelerin açılımına geçelim. İyi, burası hızlı açıldı bari, burada sorun yok. Aa, tutçek çantası da çıktı. Pulsefire tutçek çantası çıkıyor, bilmiyorum. Bayağı falan filan, neyse. Bence açarak görelim. Bu arada benim neyim var neyim yok. En son videodan 3 tane kostümüm kalmıştı. Vahşi Batılı Hecarim, SKT1 Zek ve Ağaç Ata Ahri. Bunların üçünü açmak istiyordum. Bırakmıştım böyle. Bir çek. Video fazla uzun olsun istemiyorum. Hemen onu açacağım ben. İnşallah sıkıntı olmaz. Evet, olmadı. Of! Hextech Swain direkt Hextech'li kostüm geldi. İnanılmaz. Bu cevherle alınmıyor muydu ya? Allah Allah. Ryze amca. Bu illaki bir yerlerde çıkıyor ya. Oo, Omega. Güzel. Destansı kostüm. Öyle gelmeye devam. Singed. Bir dandik çıkıyor, bir iyi çıkıyor. Oo, Pulsefire Thresh. Vay be, yeni gelen kostümlerden Pulsefire. Güzel yapım kostümü. Arka Pijamalı muhafız cosplay'li Urgot. Bu ne ya? İsme bak. İsim sığmaz ki, ekrana sığmaz. <laughs> Sorry. Arcade Ribbon. Ve cevher çıktı. Vay güzel. Hadi bakalım. Cevherimi de 9'ladım. Bir tane daha cevher gelirse şu 19 tane de ki gelir, ben inanıyorum. Bakalım. Bu bende vardı ya. Tüh, Allah kahretsin. Almıştım. Keşke başka Hextech'li çıksaydı. Ben almıştım. Bir de bir sürü cevher harcayıp almıştım ona. Şansa bak, andaki oldu. Neyse, en azından satarız. Özünü değerlendiririz. Şöyle açmaya devam edelim. Bir onlu daha açacağım ya. İyi geldi sanki buna. Aa, tutçek çantası çıktı. Çok güzel. İkiledik onu. Şu Vahşi Batı. Kanlı Yasuo. Son düşmanı Yasuo. Bu ne ya? Yasuo'lar devam ediyor. 3 tane Yasuo arka arkaya geldi. Farkında mısınız? Bak Ruhu Nami. Asil Shaco. Hayır. Güzel, tamam. Beyin alıyoruz. Yani bana. Yalnız bayağı sayı olarak fazlalaştı. Güzel oldu, güzel. Bunları da yine 9'da açacağım. Seri seri. Seri seri. Oo güzel ya, inanılmaz. Kha'Zix. Oo, Şafağın asası Soraka. Efsanevi kostüm. Çarım. Sapolaf.
Singed. Gölge Evelynn. Anla Evelynn. Bir tane daha Evelynn gelecek şimdi. Ah. Süper Galaxy Dali. Geç. Evet, şimdi bunlarla birlikte sembollerde ne var alınabilecek ona bakalım. Ha, klasik bu ışık çerçevesi, sandıklar, ıvırlar, çerçeveler, tarzı var. Prestij puanla çevirerek. Şu tutacak çantalarını açalım. Bunları tek tek açmak istiyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yıldız muhafızı Rakan. Uff, Pulsefire Caitlyn. Oo, efsaneviye bak, 3 tane. Uf, ve 1050 turuncu öz. Birinden birini direkt açabilmek için direkt özünü de veriyor yani yanında. Vay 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 vay. Yani harika olmuş. Harika. Açalım bakalım, sabırsızlandım. Oo, güzel. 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 Bu da destansı. Bu da güzel. Çok güzel. 1050 öz. Güzel ya. Bunlardan öz çıkması çok güzel olmuş. Ben hep özlerde sıkıntı yaşıyorum. Ve son tut çek çantası arkadaşlar. Jesus. Galiba biz ilk tut çek çantasında kullandık bütün haklarımızı. Şeyler, efsaneviler çıktı ama bunlar da hiç fena değil. Bunda da öz çıkacak tabi. Turuncu öz. Yani bence baya güzel ya. <clears throat> Baya güzel şeyler çıktı. Evet, almak isteyen arkadaşlar gördünüz, içinden çıkanlar bunlar. Ki ben yani şanslı olduğuma pek inanmam bu kürelerde, kostüm işlerinde falan. Ama baya güzel şeyler çıktı. Videonun bundan sonraki kısmında bunları birleştirme, ben de mevcut olanları öz yapma, üçünü birleştirme falan gibi işler yapacağım. Bundan sonraki kısmını izlemek isteyen arkadaşlar devam edebilirler. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, hemen şunları hızlı hızlı, videoyu da fazla sizler için uzatmadan hızlı hızlı oluşturacağım. Bir kere bunun hemen bir... Vay be, ilk defa 1200 aldım bir şey. Çatı ahrimini yapacaktık. Açarız ya. Allah.
Kar katili Katarina. Bunu da açarız ya. <clears throat> Açacağım onu. Heh. Tamam, yeniden işlemeli kostümler oldu 104'lükler. Bana sadece 104 öz veriyor bunu ayrıştırırsam. En azından birleştireyim. Bakalım belki daha değerli bir şeyler çıkar. Ve o komando var. Heh. Dandik. Evet, aslında yani çok güzel şeyler çıktı. <clears throat> Çok güzel kostümler çıktı ama hep mevcutlar maalesef. Tamam, şu 104'lük mevcut. 104'lük mevcut. Bir tane daha 104. Ha, şunu açacağım ya. Açacağım ben. Var mıymış ya? Pulsefire Thresh de varmış bende ya. Bu yeni gelenlerden değil. Tüh. Evet. İşte. İşle. Ve yeniden işle. Birisi sokak. <clears throat> Şöyle alttan bakalım. Rakan. Go. Tabii ki var. İki tane çıkmış bundan. Sörfçü Singed iki tane varmış. İkisini de sat. Ama şimdi şunları etkinleştirmeye başlayalım bakalım. Bayağı bir öz oldu ya. Çok güzel oldu bu iş. Sin Ağaç Atahri. Son düşmanı Yasuo. Katarina'yı da açalım.
Güzel. Urgot da geldi. Uf, şuna bak ya. 520 öz istiyor. Harika değil mi Soraka? Tamamdır. Zek de geldi. Jarvan. Jarvan da istiyorum. Karim'i de istiyorum. Evet, 2100 kaldı. Yani şu yıldız muhafızı Rakan da efsanevi bir 1500 istiyor. 1050 istiyor. Neeko dursun ya. Ben şu Rakan'ı açmak istiyorum. Tüh, o birleştirdiklerimizi bari yok etseydik. Öz alsaydık onlardan. O da birazcık öz. Her neyse artık bir tane kalmış oldu en azından. 3 tane de çünkü bir önceki etkinlikten vardı burada. Sadece bir taneyi de bir şekilde hallederim sonra ben. Evet arkadaşlar, simgelerden ne geldi? Şu Lucian simgesi geldi. Onun dışında kostümlerimizde en son alınanlar bunlar. Evet, zaten gördünüz yaparken. Bayağı güzel. 826 oldu kostüm sayımızda. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir like atarsanız videoya, beğendiyseniz videoyu çok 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 makbule geçer. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.